Horizon beşin başarısızlığı hakkında ne düşünüyorsun? Başarısızlığı mı? Horizon beş. Abi Horizon beş ilk gününde yaklaşık iki yüz elli milyon dolar yaptığını farkında mısın? Çıkmadan daha. Çıkmamıştı daha, haber, haberin olsun yani. Haberi var mı Microsoft'un başarısız olduğundan? Yok gibi. Sanki. Anlamadım. Horizon'da type yüzünden ben de o alanlardan biriyim ama Horizon beş kadar temiz değil oyun. Yani temizden ne olduğunu anlamıyorum. Yani ne demek istediğini anlamıyorum. Hani ba- ya anlamadım. Te- ya temizden kastın ne? Serverlar çalışmamasında mı? Onu mu demek istiyorsun? Tü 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 tü. Ya temizden kastın ne? Temiz anlamadım. Hmm, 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 hmm. Svegi bana çok güzel çizim yaptı. Ben onu dediğim gibi iki hafta önce falan gösterdim de ee, şey yapmadım. Twitter'da kastik paylaştım. Son gün paylaştım. Aslında PlayStation Network Service'den beni soğutu. Horizon dörtte bu kadar sorun yoktu. Vardı. Heh, tamam. Anladım. Gus, sen P C, sen oyunu sonradan indirime girince oynamışsın. Anladım. Okey. Tamam, bunu bekliyordum, o yüzden bekledim Dem- demek istediğini. Bu dediğin hepsi Horizon üçte de Horizon dörtte de oldu bu arada. Sıkıntı şu, siz genellikle birçok insan ilk indirime girdiğinde o oyunu oynadı. Ee, o yüzden böyle network problemi yok sanıyorsunuz. Horizon oyunları her zaman ilk çıktığı hafta bok gibi çalışır. Çünkü serverlar kaldırmaz. O hiç sekmiyor. O, o, her oyunda böyle. O, o normal yani. İlk bir hafta çıkıyor. Aa, aa, kalbim falan diyor abi oyun. Ondan sonra düzeliyor. Asıl şey ya. Ya Final Fantasy şu anda ciddi ciddi hayatımda gördüğüm en garip şeyi yani. Mü- mü- müthiş bir en- yani bunları öngörüp neden önlem alamıyor? Öngöremiyorsun abi bunları. Ya bak şöyle iki şey var. Şu anda hatta üç neden var. Ee, şimdi bir, şu anda server yok. En büyük olay bu. Şu anda paran olsa bile server yok arkadaşlar. Bunun en büyük mesela anlatabileceğim örneği Final Fantasy. Final Fantasy bir anda inanılmaz patladı. Yeni expansion çıkmadan önce, altı ay önce falan hayvan gibi oynanmaya başladı. Zaten orada inanılmaz bir oyuncu kitlesi oluştu. Sonra yeni expansion çıktı. Adamlar o kadar büyük bir expansion, o kadar iyi bir expansion çıkardılar ki Yok oldu direkt yani. Hay, yani o kadar fazla insan oynuyor ki şu anda adamlar fiziksel server alamadıkları için o kadar oyun, yani o kadar fazla kişi oynamak istiyor ki herifler oyun satışını durdurdular. Şu anda satmıyorlar. Yani adamlar o kadar başarılı ki şu anda ama server alamadıklarından dolayı satışı kapattılar. Bayağı bildiğin oyunu satmıyorlar artık. Çünkü sattıklarında yeni herifin girebileceği yer yok. Yani herifler server alamıyor. Yani bayağı bildiğin parayla gidip bize server satın demişler ve satamıyorlar. Çünkü yok şu anda server alabilecekleri, yani çip yok. Ee, ve yani bu dünya şeyinde konsol tarafından geçerli mi? Her taraf için. Server çünkü aynı şey. Yani fiziksel server yok. Yani o kadar yetişmiyor. Yani dü- bütün dünya çünkü server istiyor. Bir serverlar yok. En büyük problem bu. Şu andaki oyunlarda. İki, oyunun çıkışına göre asla ve asla scale yapmazsın. Şimdi dediğiniz çok mantıklı bu arada. Kesinlikle ve kesinlikle dediğinizi anlıyorum. Şey çok bok gibi bir durum arkadaşlar. Oyunun çıktığı gün oynayamamak, çıktığı birkaç gün oynayamamak veya bok gibi bir his almak bok gibi bir şey. Kesinlikle ve kesinlikle bunu anlıyorum. Sıkıntı şu. Şimdi bir oyunu bir milyon kişi aldı diyelim. İlk gün bir milyon kişiye göre şey yapılacak. İlk gün bir milyon kişi girecek. Yani bir milyon değil de yani sekiz yüz bin kişi girecek. İkinci gün veya üçüncü gün bu kişi yüz bine düşüyor. Şimdi sen bir milyon kişilik server aldığında bunu bir yıllık alıyorsun. Bir günlük almıyorsun. bir milyon kişilik server'ı bir yıl boyunca sırf çöpe atıyorsun. Aslında zaten senin şey yapma, hedeflediğin kişi yüz bin iki yüz bin. Bir günlük server diye bir şey yok ne yazık ki. O kadar büyük kapasitede. O yüzden adamlar kısa sürelik, hani iki gün sikilelim, üçüncü gün zaten düzelir kafasında, mantalitesinde şey yapıyorlar. Yani iki üç aylık diye bir şey yok. Yıllık, hatta birkaç yıllık alınıyor genellikle bunlar ki daha da ucuz olsun. Bir de ne kadar pahalı ki bir yıllık server. Çok. Tosun, bu bir tane makine değil abi. Bunlar dev clusterlar. Bu bahsettiğimiz şeyler yani milyon dolarlık anlaşmalar. Tamam, yıllık almak için auto scaling mantığında alsa daha ucuza mı gelme spot mantığı. Aa. Yani bunlar yani iki üç senelik anlaşmalar hepsi. Yani ama dediğinizi de anlıyorum. Evet, kesinlikle ve kesinlikle yani ilk iki gün çalışmaması çok tilt edici bir şey. Ama yani adamlar şey olarak bakıyor. İki gün tilt olduklarında insanlar oyunu oynamayı bırakmayacak. Yani bırakmayacaklar. İki gün tilt olacaksın. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Üçüncü gün oynamaya devam edeceksin. Oyunu ise zaten oynamaya devam edersin.
New World'de kaç hafta tilt olduk, devam ettik. New World'ünkisi server hatası değildi bu arada. New World'de adamlar kend-, New World farklı bir şey arkadaşlar. New World'de en büyük sıkıntı adamlar salak olduğundan her server'ın on bin kişi kaldırdığını söylemediler. O yüzden herkes aynı server'a girdi. Orada server'ın sıkıntısı değil, hani makine sıkıntısı değil, oradaki oradaki oyun on bin kişi üzerine, pardon hani bin kişi, bin, ya on bin değil, kaç bir server bin iki yüz kişi mi alıyordu? Kaç alıyordu? Map'ten dolayı iki bin, yani bir iki bin. iki bin, yani bir serverda aynı anda iki bin kişi fiziksel, yani server nedenlerinden değil, oyunun gameplay yüzünden iki bin kişiydi. Bunu da daha önce söylemedikleri için herifler böyle bir şey olduğunu, oyun sikildi. Çünkü herkes böyle beş yüz kişiyle bir sö-, bir guild girince e zaten serverda o beş yüz kişilik guild girdiğinde bin beş yüz kişi kalıyor. Sıçtı oyun. Yani o oyunun server hatası değil, gameplay hatası vardı. Daha sonra bunu anlatmamaların hatası vardı. Ya ş-, dediğinizde bu çok ne dedim ya, i-, iki tarafı da anlayabiliyorum. Ben, ben mesela oyuncu olarak ben de bir oyuna giremediğimde tilt oluyorum abi. Yani tilt oluyorum abi. Çok aptalca bir şey. Sinir ediyor abi beni girememek. Ama şey açısından da bakarsam, eee, firma açısından bakarsam da m-, mantıksız abi. Şey olarak mantıksız. Çünkü yani bir senelik, yani iki gün için bir senelik yatırım yapmam. Aptalca yani. Yani bir şirket olarak baksam ben de yapmam. Açıkçası. Çünkü iki gün hani olacak, iki gün olacak bir şey. Onun yani sırf iki günlük olay için milyonlarca dolar vermek mantıklı değil. Değmiyor yani. Değmeyeceğini düşünüyorum. Ama oyuncu olarak ağlamaya devam edeceğim. Çünkü ben paramı verdim. Hak, bunu hak ediyorum. Daha iyi oyun almayı hak ediyorum. Aldığı sunucu başka türlü değerlendirmiyor. Bitcoin minasınlar yok, yapamıyorsun abi ne yazık ki. Halo turnuvası Microsoft'un konsol bulamayıp development kit kullandığı doğru mu? Doğru. Konsol da yok. Çip krizi gerçek arkadaşlar. Yok yok. Yok. Yani Allah için yok.
Başka oyuna kaydıramaz mı? Kaydıramayabilir. Ee, ya şu, şu yüzden kaydıramayabilir. Ee, şöyle bir olay var abi. Yani serverlar P C'ler gibi, yani P C parçaları gibi her biri aynı şekilde çalışmıyor. Mesela bir oyunun serverı sadece işlemci üzerine kuruluyorken diğeri daha fazla RAM üzerine yüklenen şeyler olabilir. Hani her şey aynı şeyde çalışmıyor. Mesela evet, Minecraft serverı asla server işlemcisiyle açılamaz bir şey. Yani çalışmıyor çünkü. Yani çok çekirdek Minecraft'ta bir boka yaramıyor. Tek çekirdeğe ihtiyacım var. Tek çekirdek hızına ihtiyacım var. O yüzden oyundan oyuna da yazılan sisteme göre de serverlar değiştiği için hani A serverında kullanılan oyun B serverında kullanılamıyor. Yani konfigürasyon çok değişiyor. Dun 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 dun. Ya o, o, o yüzden hani şu noktada dediğim gibi çok büyük bir sıkıntı var abi. Ee, bu, bu sıkıntılar da toparlanmayacak.